Kendini.
Ne bu?
Neye benziyor? Kamera.
Ne?
Biraz büyüteyim. Büyümüyor. Büyütemiyorum. Hadi bakalım.
Ha, sesi yok.
Sesi yok. E sen konuştuğun zaman ses olacak. İstersen biz resimlere bakmaya devam edelim mi?
Hayır.
Bu mu? Kendini mi izleyeceksin?
Hmm.
Hı? Kendini mi izlemek istiyorsun? Biraz konuş o zaman, bana bir masal anlat ya da bir şarkı söyle mesela.
Hmm.
Bana bir şarkı söyleyebilirsin. Eğil eğil, çok yukarı çıktın.
Mini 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 olmuştu.
Gel otur otur.
Aldı onu içeriye cik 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 olsun.
Hı.
Ben canlandı. Ellerime boş kaldı.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Hadi bir tane daha başka söyle, bir tane daha şarkı.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav, hav, size bayım. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Başka? Başka şarkı biliyor musun?
Kutu kutu pese, elmamı neyse. Arkadaşım yanı, arkadaşım dönse.
Kutu kutu pense elmamı yerse.
Hadi başka bir şey açalım.
Başka bir şey açalım. Şimdi ben sana başka bir şey açayım, sen de şaşır o zaman.